Ay,
neyse. Vallahi neyse.
Ver.
Na, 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 na. Slimene.
Çok güzel.
Yeni.
Sanki İstanbul. Bütün İstanbul'u görüyorsun.
Vallahi çok, çok büyük. Hala bu çok büyük.
Çok.
Nereye kaldı?
Oturun orada haydi.
Ah. Vallahi billahi bu ne çocuk.
Nerede? Hala kaç kere döneriz böyle?
Bilmem.
Güzel olur, dön, dön.
Korkayım.
E, vallahi nasıl ben burada?
Aha.
Nerede burada?
Eganaklar, bilecik.
Oturun yere, yere oturun.
Oturun oraya. Ay. Ay.
Sen hayır, hayır, alma.
Güzel, güzel çok. Nereye çocuk korkar ha? Nereye?
Uy, Halil.
Baba.
Çok güzel.
Çok güzel.
Halil.
Açayım mı kapıyı atalım?
Aa,
korkayım, korkayım.
Hadi sakın.
Öyleyiz. Şu.
Bütün number gözüküyor.
Çocuk bak. Çoktur bu büyük. Çok.
Abi Halil otur bak, burada ne gösteriyor lazım, oturalım. Lazım kapıyı tutalım.
Aa, da.
Odur verboten.
Kapıyı tutalım. Hadi burası şimdi, bura. De orada çok beğenirim bak çocuk. Ay, bura, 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 bura.
Halil çok da güzel.
Ay, ay.
Familio. Te suman.
Suman beni de.
Ay şimdi. Vallahi Ağlar mı?
ağlar.
Ha.
Günah.
Ağlamaya günah, o da seni burada olsaydı, aa, bağıracak yine, ağlayacak yine. Spiderman söyleyecek yine uçarsın.
Aa, da, Halil o çok istiyorsun.
Spiderman.
Ağlayacak, çoktur yüksek.
Ama o istiyorsun çok.
Çoktur yüksek ama ben bile dayanamam Abdullah.
Ama ne dayanamam?
O bura binsin lazım, onun gözlerini kapalım.
Ya oradan millete gel.
Çak, çak.
Nerede?
Çak. Var, seyta,
Murat mı?
Çok sulu alabilirsin Kate.
Vallahi ekstra olmuş.
Seni. Hep seni.
Dur.
Hadi neden kendini sen istem etmesin?
Ver ben biraz seni.
Hadi.
De burada yakışıklı kardeşimiz de bu de şimdi biraz da biraz dönek Makedonya.
De burada bütün familya.
De burada bütün familya.
De Suman açma.
<laughs>
Suman. <laughs> İşte mi? <laughs>
Hadi bay bay.
Ver de bana biraz seni.
Ne? Ay.
Oturun yere.
Aşkım koyuyor. Yakışında.
Vallahi şunu. Sen dur.
Çok güzel vallahi çok güzel.
Çok güzel.
Vallahi ben de çok beğendim.
Öyle German'da o vektör son günler hep güzel geçiyor.
Hep vallahi güzel hep.
Değil mi?
Ama gelirsin Makedonya'da.
Makedonya.
Makedonya'da oyun geçmeyi deli yapacağım. Her gün 5'er bin vereceğim. Nerede?
Çok güzel.
Vallahi her zaman hep son günler güzel oluyor bize.
<laughs> Değil mi?
Hep son günler. De oradasın, de burada çok beğeneyim.
Değil mi? Evet, ne kadar güzel.
Bütün kasaba.
Burada gene bakayım ben çok güzel.
Dur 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 dur. Ver ver ver.
Abdullah çok kapıya yaklaşma.
Daha çok yaklaşık.
Dur yere.
Beni beni beni. Gene bakarsın falim ya.
Hadi. Hadi buradan yüzüm giderse seni ben ne yapacağım?
Ne?
Buradan benim yüzüm burada.
Kaybolacak. Çok oynama onun.
Gumamız da var.
Evet, nice ka.
<laughs> But nice guy.
Haydi Suma.
Gene.
Haydi gel.
Haydi.
Gelecek misin
Ay.
<laughs>
de?
Korkay korkay.
Söyleyeyim mi?
Korkay. Mes mes beni gel mes. Öyle da orada.
De buradadır, ortadadır çok fena. De burada ortada.
Dur da bakayım ortayı. De ben burada çok benim. De orada.
De burada ben de çok beğeniyorum.
Aa.
Hem çok canlı.
Aa durdu.
Eyvah.
Abi ben sordum havada.
Kaldık burada. <laughs>
Kaldık.
Havada kalmış durumdayız.
Şimdi gelen oradaki insanlar gene sonra bizim.
Dur da bakayım sizi. Halis mi diyeyim olay? Dur da biraz.
Havada kaldık Abdullah.
Havada.
Bakın olay halis halis.
Vallahi kaldık.
Telefon. Bakın olay. Sıralandılar çok.
Havada kaldık.
Abi yapma zoom.
Tamam.
Yapma zoom.
Vallahi ekstra.
Sime çini böyle ver.
Senin bir seneyiz.
Nasıl?
Senin bir seneyiz.
Teba.
Havada asılı kaldık artık.
Arkadaşlar yardım edin. Havada kaldık.
Korkma. Telefonum var yanımda, bütün ayıp yaşandı.
Gideysin. Haydi be git.
Sırfta ben havada asıl.
Nereye gideyim? Basları hızlansın. Hızlı. Halil basları hızlansın biraz.
Ha ha. Selma bu bir şey bak.
Pencereyi mi inledi? <clears throat>
Ha şimdi o millet gelecek sonra biz o. Dur da bakalım.
Şimdi burada gene kalıyız.
Valla.
Geliyorum sesi.
Beni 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 beni.
Nerede gördün onu?
De baktım onları. 8 ay kaynıra.
Şimdi burada dur işte burada.
Normalım istemiyorum.
Familia.
Of neden be?
Stoy balo.
Senin de biraz büyüseniz.
Soygal.
Abisi nerede bunlar? Başın gördüler mi bizi? Tek ayrıca gördü.
Ay ay Allah versin size.
Hala seftemi böyle bilirsin. Seftemi hala bilirsin.
Oturun yere görmez barmasınlar bizi.
Ha da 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 da.
Millet sana yemeği, millet vereyim. Kaç paradır Halil?
Ne bileyim ben.
Aa hala bir şey
Keşke somanı da vallahi bilirsin.
da hala bir şey de kurtulsun.
Abi ufako nerede?
Pisleyeceğiz değil mi?
Ha söndü telefonunu. Ay.
Vallahi de. Tamam. Oh.
Basın.